Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esmer Bir Genç. Evet, bugün arkadaşlar Türkiye'deki en pahalı 5 YouTuber ekipmanlarını size gösteriyorum arkadaşlar. Yani biraz fiyatlardan korkabilirsiniz, yani aşırı böyle aşırı pahalı bir fiyatlar var. Arkadaşlar bunu YouTube tarihinde yapan hiç kimse yok. Hep bunu Çin olarak yaptı arkadaşlar. Birkan yaptı, Enes yaptı ve bunu tanıdığım daha çok YouTuber yaptı arkadaşlar. Tanıdığım bir sürü YouTuber yaptı bunları. Bugün dediğim gibi Türkiye'de en pahalı 5 YouTuber ekipmanını size gösteriyorum arkadaşlar. İlk ekipmanımız kamera. Kamera olmazsa olmaz biliyorsunuzdur. Kameranın fiyatı 30.000 TL arkadaşlar. 30.000 TL kamera, evet. Nikon D400 ne? Nikon 4DS body fotoğraf makinesi 29.000 TL. Evet, çok pahalı. Bir de bunun lensi de yok arkadaşlar. Lensi de aldım mı çok rahat bu 32-33 milyar olur bu. Baya baya pahalı olur bu lensi. Bunun lensi de özel lensi vardır. Şuna bakar mısınız? Şu kameraya bakar mısınız ya? İkinci ekipmanımız ise arkadaşlar mikrofon. Biliyorsunuz ki bu YouTuber'ların olmazsa olmazıdır bu mikrofon. Mikrofonun fiyatı 12.000 TL arkadaşlar. 12.000 TL. Evet, Rode böyle ses kartlı falan geliyor galiba. Tabi böyle basları falan hepsini ayarlayabiliyorsun. Şöyle bakın fotoğrafları, şöyle bakalım. Hepsi oradan bak, bu arada bakıyorum. Mikrofonun fiyatı 12.000 TL. Bu mikrofon 12.000 TL arkadaşlar. Tabi bu 12.000 TL etmez de şu ekipmanlarla filan 12.000 TL eder. Pahalı ya. Bunun kargosu da bedava. Kargosu bedava aynen. Bunun kargosu da bedava. Öteki ekipmanımız ise arkadaşlar kulaklık. Evet, bu kulaklık da bayağı uçuk fiyatta. Sony'nin bir tane kulaklığı fiyatı 5700 TL diyelim. 5600 demeyelim, 5700 TL diyelim. Şöyle bir DJ'lerin kulaklıklarından oluyor galiba bunları, böyle DJ'ler falan kullanıyordur bu kulaklıkları. Şöyle kulaklığın üstünde bayağı bir sürü tuş var. Böyle açarsa bakın şöyle çantada geliyormuş kulaklık. Çıkıyor herhalde, bunlar ayrılıyor. Oha. Kulaklığın şeyine bak, jack girişli bu arada. İki tane jack girişi takıp böyle kullanabilirsiniz. Bir de yandan çekmişler böyle. Tuhaf böyle büyük bir klavye galiba. Bayağı büyükmüş bir klavye bu. Bunun da fiyatı alınabilir. Bu alınabilir, böyle YouTube'a falan alır bunu. Bunu yani en pahalısını bunu buldum arkadaşlar. 948 TL buldum. Burada var 900 TL falan Corsair Gaming ama bu daha iyi galiba. Bak bunun şekli daha güzel. Ama en pahalısı bu şu anda 950 TL. Şu an o kadar. Bir sonraki ekipmanımız ise arkadaşlar mouse. Oyuncu mouse bu da Razer Mamba. Kablosuz bu arada. Kablosuz bu arada bu arkadaşlar. Razer'ın böyle. Şu galiba yanında geliyor böyle. Mekanik bir şey mi ne? Kablosuz takıyorsun herhalde. Renkli, ışıklı, tuhaf böyle güzel. Buna benzetiyorum böyle bak. Şuna böyle bakınca benimkine benziyor lan, bakar mısınız? Şöyle bir bakınca tabi şu an nasıl gözüktüğünü bilmiyorum da mouse gözüküyor mu onu da bilmiyorum. Güzel bir mouse'tu. Burak Oynar'ın kullandığı mouse bu arada, reklam da yaptık, çok güzel.
Burak Oyundan kullandığım mouse'tu bu arkadaşlar. Bunun fiyatı normal, yani oyuncu mouse için normal 689. Evet arkadaşlar, bugün en pahalıdan en düşüğe doğru ekipmanları sıraladım arkadaşlar. En pahalısı 30.000 TL'den başlayıp 600 TL'ye kadar indik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bunun gibi daha çok video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 300 like istiyorum arkadaşlar. Bu ara Yansın Geceler parodi yaptık. Onu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir parodi oldu. Bayağı eğlendik o parodi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Walk the plank.